Allah'ın, Resulünün, Ehli Beytinin selamı ve bereketi üzerinize olsun. En başa dönüp Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra kelime-i şehadet getirelim mi? Eşhedü en la ilahe illallah. Biz burada ne diyoruz? Şehadet ederim ki Allah birdir. Biz Allah'ı nerede gördük? Nereden birliğine farkına vardık ki burada şehadet edip de Allah birdir diyebiliyoruz? Şehadet şahitlik değil midir? Şahitlik ediyorsak görmüş olmamız lazım. Görmediysek yalancı şahidizdir. O zaman şöyle bir düşünelim. Biz bu dünyada ne için varız? Neyi onamaya gelmiştik? Şehadetimizi onamaya geldik. Öyleyse biz şehadetimizi bu dünyadan çok önce yaptık. Yani Allah'ın birliğini biliyoruz. Allah'ın varlığını biliyoruz. Biz çünkü ondan geldik. Yine ona döneceğiz. Bir düşünelim bakalım. Yıllardan beri, ne zamandan beri Müslümansın? Galübela'dan beri. Galübela ne demektir? Allah bizleri yaratmadan önce ruhlarımızı yaratmış. Onlara zamanında ben sizin Rabbiniz değil miyim demiş. Eleste bir Rabbüküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? O zaman demek ki Allah doğrudan oradaki ruhlarla iletişim kurabiliyormuş. İletişim kurduğu için de orada Allah'ın varlığının şahitliğini yapabiliriz demek ki. Peki bu dünyada bizler Allah'ın varlığına şahitlik yapabiliyor muyuz? Onu onamak için onu anlamak, onu tanımak, onu bilmek gerekmiyor mu? 1400 yıldır sizi hep Allah'tan uzaklaştırmadılar mı? Allah'ı korkulacak bir varlık olarak göstermediler mi? Allah'ı uzaklaşacak bir varlık olarak göstermediler mi? Allah'ı elinde sopayla cezalandıran, Allah'ı ateşte yakan, Allah'ı kazanlarda ısıtan bir varlık olarak göstermediler mi? Oysa Allah sevgi dolu bir Allah var. Merhamet dolu bir Allah var. Şefaat dolu bir Allah var. Affedici bir Allah var. Allah'ın 99 tane ismi var. 2 tane ismi Kahhar ve Celal. Bunlar da Allah'ı hiç tanımayan, Allah'ı bilmeyenler için, Allah'ı inkar edenler için, kafirler için diyoruz. Kafire bile Allah kapısını açık tutarken siz kendiniz şehadet ettiyseniz Allah sizi neden yaksın? Allah'ın oduna mı ihtiyacı var? Yeryüzünde odun mu yok? Ormanlar odun dolu. Allah istese odun yaratamaz mı? Peki cehennem nedir o zaman? Cehennem kişinin kendi vicdanında yanması değil midir? Cennet nedir? Kişinin kendi vicdanında mutlu olması değil midir? Öyleyse bugüne kadar her şeyi yalan mı söylediler? Evet, yalan söylediler. Kur'an-ı Kerim'i olduğu gibi anlatmıyorlar çünkü. Kur'an-ı Kerim'i hakikatiyle anlatmıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın yazdığı ve gönderdiği şekilde anlatmıyorlar. Çünkü bunları insan anlarsa insanı kullanmaktan vazgeçecekler. Çünkü bunları insan anlarsa insanlar dini rant kapısı yapamayacaklar.
Din üzerinden ticaret yapamayacaklar. Din üzerinden rant sağlayamayacaklar. İşte bunu bildikleri için Kur'an-ı Kerim'i hep gizliyorlar. Onun için Kur'an-ı Kerim'i Arapça okuyun, Arapça dinleyin. Arapça dinlemek sevap, Arapça okumak sevap diye sizlerle dalga geçiyorlar. Sizin aklınızla dalga geçiyorlar. Cennette, cehennemde, sizin içinizde, her şey sizin içinizde. Allah da sizin içinizde, şeytan da sizin içinizde, Musa da sizin içinizde, Firavun da sizin içinizde, Cebrail de sizin içinizde. Çünkü siz Allah'tan kopan bir zerresiniz. Allah'ın yeryüzündeki halifesisiniz. Siz Allah'ın biriciysiniz. Allah sizi sevmeseydi, Allah sizi övmeseydi yaratır mıydı? Ne diyor? Eşrefi mahlukat. Mahlukatların en şereflisi, en şerefli varlık demek bu. Öyleyse korkunuz neden? Allah'a yaklaşın. Hakikati öğrenin. Kur'an'ı öğrenin. Hadisleri öğrenin. Fakat sahih hadisleri öğrenin. Sahih hadisler yerine şunun ya da bunun söylediği kelimeleri öğrenmeyin. Allah korkulacak bir varlık değil. Allah sizi yarattı, yeryüzüne halife olarak gönderdi. Göreviniz Allah'ı tanımak ve bilmek. Nefsini bilen Rabbini bilir diyor. Ne için? Nefsin nerede? Nefsin de senin içinde. Nefsini nasıl bileceksin? Nefsini nasıl yerleştireceksin ki? Öyle bir düzene oturtacaksın ki oraya Allah yerleşecek. Nefsini terbiye etmeyeceksin. Nefsin zaten terbiyeli. Onu terbiye eden bir varlık var zaten. O mevcudatın tek ve yegane varlığın şeyi nedir? Allah'tır. Allah'ı biliyorsan o zaman nefsini de bileceksin. Nefsini bilmeden Allah'ı bilemezsin. Selamun aleyküm. Şimdilik bu kadar.